Hardware Plus'a hoş geldiniz. Şu anda önümde Huawei'nin ülkemizde yeni satışa çıkartmış olduğu dizüstü bilgisayarı MateBook D modelini görüyorsunuz. Bu dizüstü bilgisayarının önümüzdeki günlerde detaylı bir inceleme videosu kanalımızda olacak. Ancak inceleme videosundan önce Huawei'nin kendi akıllı telefonlarını yazılım desteğiyle beraber dizüstü bilgisayarla birlikte kullanırken gündelik hayatta birçok farklı alanda işinize yarayabilecek yeni özellikleri var. Bu videoda o özelliklere yakından bakacağız. Videomuza geçmeden önce ufak bir hatırlatmam var arkadaşlar. Huawei bu dizüstü bilgisayarını satın almak isteyen izleyenlerimiz için şirketin yeni açacağı online mağazasında geçerli toplamda 5 adet 300 liralık bir indirim kuponunu bizlere ulaştırdı. Önümüzdeki günlerde Instagram hesabımız üzerinden bir gönderi paylaşarak bu kuponları sizlere dağıtacağız. Eğer MateBook D modelini satın almayı düşünüyorsanız ve 300 liralık indirim kuponundan faydalanmak isterseniz Hardware Plus'ın Instagram hesabını takipte kalın. İsterseniz gelin kamerayı değiştirelim ve bahsetmiş olduğum bu senkronize özellikler nelermiş beraber bakalım. Öncelikle birazdan anlatacağım özellikleri kullanabilmeniz için Huawei dizüstü bilgisayarınıza PC Manager isimli uygulamayı kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve ilk anlatacağım özellik olan Multi Screen Collaboration özelliğinden faydalanabilmeniz için PC Manager yazılımının hemen şurada hakkında kısmından kontrol edebilirsiniz. Versiyon 10 ve üzeri olması gerekiyor. Aynı zamanda yine bu Multi Screen Collaboration özelliğini kullanabilmeniz adına kullandığınız Huawei akıllı telefonun Kirin 980 veya üzeri bir işlemciye sahip olması, ayrıca ara birim olarak da EMUI 10 kullanması gerekiyor. Ben şu anda Mate 30 Pro ile size göstereceğim ama P30 Pro veya saymış olduğum gereklilikleri sağlayan diğer akıllı telefonlarla da bu özelliği kullanabilirsiniz. Videonun ilerleyen zamanlarında göstereceğim One Hop ve Screen Recording gibi özellikler içinse işlemci aynı 980 veya üzeri, ara birimde ise EMUI 9.1 veya Magic UI 2.1 ve üzeri sürümleri bu özellikler için destekleniyor. İsterseniz ilk olarak akıllı telefonumuzla uygulamanın bağlantısını gerçekleştirelim. Hemen sağ üst bölümde bir Connect yazısı var. Buna basıyorum. Gördüğünüz gibi telefonunuz aranıyor diyor. Telefonumda MateBook'la eşleştirme hemen geldi. Bağlan diyorum.
Bilgisayarımda da bunu kabul etmem gerekiyor. Bilgisayarda da kabul ettim ve gördüğünüz gibi, tabii şunu kilidini açmam lazım. Gördüğünüz gibi telefonumun ekranı, şunu aşağıya indirelim. Artık bilgisayarımda ve ben telefonumu bilgisayarımdan kontrol edebiliyorum. Şuna sonraki diyelim. Burada hiç asistana girmemişim. Şimdi bu bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra telefonunuzla ne yapmak istiyorsanız bunu bilgisayarın üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin ben şöyle bir kullanım benim çok işime yarıyor. Mesela Instagram'a girelim. Hemen Instagram'a girmişken bir kendi <laughs> profilimin reklamını yapayım. Hardware Plus'la beraber eğer tabii takip etmek isterseniz benim kişisel hesabımda takip edebilirsiniz. Şimdi ben Instagram'da insanlarla çok yazışıyorum ve telefon ekranında, telefon klavyesinde yazışmak birazcık yorucu olabiliyor. Bu özellikle birlikte mesela ben şimdi hemen bir Aydoğan'ın mesaj kutusuna gideyim. Onunla mesela mesajlaşmayı göstereyim size. Örnek veriyorum, Aydoğan'la benim Instagram'da mesajlaşmam gereken bir şeyler var. Direkt olarak dizüstü bilgisayarımın, ki Aydoğan mesajımı aldı, bir şey yazıyor. Önce onu bekleyelim, yazsın. Test. Caps Lock'u tabii kapatayım. Test ne la? Değişik. Tabii Enter burada çalışmıyor. Buradan göndere basmam lazım. Gördüğünüz gibi telefonumun Instagram uygulamasını kullanarak mesajlaşıyorum ama bilgisayarıma bağlı olduğu için buradan direkt olarak klavyeyi kullanarak rahat rahat mesajlaşabiliyorum. Bir özelliği bu. Mesela şuradan hemen ana ekrana döneyim. Aynı şekilde sosyal medya hesaplarınızı yine buradan her şekilde kontrol edebilirsiniz, girebilirsiniz. Diğer uygulamaları, farklı her şeyi buradan rahatlıkla görüntüleyebilirsiniz. Şimdi göstermek istediğim güzel özelliklerden biri, diyelim ki telefonunuzdaki bir fotoğrafı bilgisayarınıza atmanız gerekiyor. Şimdi günümüzde biliyorsunuz mail atıyorsunuz, Drive'a kaydediyorsunuz, bilgisayardan o maili açıyorsunuz falan filan. Bu özellik sayesinde galerime girdim. Şurada mesela Huawei Share'de bizim Kaan'la daha önce çektirdiğimiz bazı fotoğraflar var. Bunu tutuyorum. Masa üstüne atıyorum. Gördüğünüz gibi artık masa üstümde Kaan'la çektirmiş olduğum, çok girdim, fotoğrafı aldım. Bunun tam tersini de yapabiliyorsunuz. Masa üstünüzdeki bir fotoğrafı tutuyorsunuz.
Buraya atıyorsunuz ve gördüğünüz gibi Huawei Share albümünüze kaydedildi diyor. Görüntüle diyorum. İki tane vardı aynısından, 3 tane oldu. Bu şekilde sadece fotoğrafta değil, diyelim ki bir tane dokümanınız var, başka bir şeyiniz var. Onu bilgisayarınızın dosyaların bölümüne atmak istiyorsunuz. Yine aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu entegrasyonun şöyle de bir güzel özelliği var. Diyelim ki yaptığınız iş gereği ofis programlarını kullanan, sunumlar hazırlayan bir insansınız ve günümüzde tabii ki hem bilgisayarımızdan telefona hem de telefondan bilgisayara bazı dosyalara ihtiyaç duyuyoruz. Mesela PowerPoint'te göstereyim. Şuradan bir tane hazır sunumlardan bir tane açayım. Şimdi diyelim ki böyle bir sunumda görsel eklemeniz veya bilgisayarınızdaki, daha doğrusu telefonunuzdaki bir görselle metni bu sunuma atmanız gerekiyor. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Öncelikle yine mesela şuradan ben Kaan'la olan şu fotoğrafımı sunuma eklemek istiyorum diyelim ki. Yine tutuyorum. Buraya atıyorum. Gördüğünüz gibi direkt sunumun içine attı. Yani PowerPoint'in içine attı. Buradan ben artık bunu nasıl kullanmak istiyorsam boyutlandırırım, değiştiririm vesaire. Artık bu sunumumun içerisinde. Bir de diyelim ki şu kutucuğa benim telefonumda kayıtlı olan bir yazıyı eklemem gerekiyor. Yine aynı şekilde telefonuma geliyorum. Burada Evernote olabilir, başka bir şey olabilir, fark etmiyor. Ben mesela örnek vermek açısından söylüyorum. Bana AFAD'dan bir mesaj gelmiş. Bunu mesela iki kere tıkladım. Hemen kopyala ve paylaş diye iki tane seçenek çıktı. Kopyala dedim. Buraya geldim. Sildim. CTRL V yaptım. Ve gördüğünüz gibi sunumu geçtim. Telefonumun mesajlar uygulamasında kopyaladığım bir yazıyı direkt olarak PowerPoint'in içerisindeki bir yazı sütununa ekleyebildim. Tabii ki bu bir örnek. Bilgisayarımda bir not defterine de kopyalayabilirdim. Bilgisayarımda herhangi bir yerde bunu yapıştırabilirdim. Hem fotoğraf hem de bu şekilde yazılı metinlerinizi ortak bir paydada toplayabiliyorsunuz. Huawei'nin bu bahsetmiş olduğum çoklu ekran paylaşım özelliği sayesinde. Huawei'nin gündelik hayatımızda gerçekten işimize yarayacağını düşünerek geliştirdiği bir diğer özellik de One Hop. Bu özellik sayesinde telefonunuzdaki dosyaları sadece bir dokundurma hareketiyle çok hızlı bir şekilde dizüstü bilgisayarınıza aktarabiliyorsunuz. Bu özelliği ben geçtiğimiz yıl IFA'ydı yanlış hatırlamıyorsam ilk MateBook X Pro modeliyle birlikte göstermiştim. Şimdi gördüğünüz gibi galerimdeyim. Şöyle rastgele bir Herhalde bir 10-20 fotoğraf olmuştur. Şöyle şunları seçtim. Gördüğünüz gibi dosyalar seçili. Dizüstü bilgisayarımın NFC bölümüne telefonumu getireceğim. Bir hub yaptı gördüğünüz gibi. Şuradan da görebileceğiniz üzere 26 fotoğrafı herhalde 3 saniye falan sürdü. Benim daha önce attığım videolar. Aydoğan'ın dün çektiğimiz thumbnail'leri. Evet. Bir anda gitti. Bu sayede telefonunuzdaki videolar olabilir, fotoğraflar olabilir, farklı dosyalar olabilir. İlla medya olmak zorunda değil. Sadece telefonunuzu buradaki NFC alanına dokundurarak saniyeler içerisinde bilgisayarınıza aktarabiliyorsunuz. Recent Files and Clipboard özelliği benim zaten az önce göstermiş olduğum telefonunuzdaki bir şeyi kopyalayıp bunu bilgisayarınıza yapıştırabilmenizi sağlayan özellik. Eğer gereksinimleri karşılıyorsa telefonunuz ve dizüstü bilgisayarınız, daha doğrusu biraz telefonla alakalı ve bir Huawei dizüstü bilgisayarınız varsa Multi Screen Collaboration'da bunu yapabiliyorsunuz ama eğer Multi Screen Collaboration özelliğine ulaşamayan EMUI 9.1 gibi bir ara birim kullanan telefonunuz varsa bu pencereye ulaşmadan da telefonunuzla birlikte dosyalarınızı burada kopyaladığınız bir şeyi bilgisayarınıza atabiliyorsunuz arkadaşlar. Screen Recording özelliği de telefonunuzun bir ekran görüntüsünü direkt olarak bilgisayarınıza kaydedebilmenizi sağlayan özellik. Genel olarak Huawei'nin yeni yazılım desteği, akıllı telefon ve dizüstü bilgisayar entegrasyonu bu şekilde. Videoyu kapatmadan önce hemen ben şuradaki bir bağlantıyı sonlandırayım. Şunu da kapatayım. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi MateBook D modelinin bir incelemesi kanalımızda olacak ama ondan önce bir genel tasarımı ile alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. Burada Huawei'nin bizim önceki modellerde de gördüğümüz klavyenin içerisine gizlenmiş kamera tasarımı aynı şekilde duruyor. Burada bir tane güç butonu görüyorsunuz ama bu güç butonu aynı zamanda bir de parmak izi sensörü. Hemen nasıl çalıştığını size göstereyim. Bir ekranı kaldırayım. Evet, gördüğünüz gibi aslında başka bir parmakla yapmış olsaydım açmayacaktı ama güç tuşunun içerisine entegre edilmiş bir parmak izi sensörü olduğu için direkt olarak tanıdı. Şöyle bir de deneyeyim. Bilgisayarı kilitledim. Parmağımı dokunduruyorum ve saniye içerisinde, hemen bir saniye içerisinde ekranımız açılıyor. Bununla beraber MateBook D modeline baktığımız zaman buradaki Supercharge destekli USB Tip C portu sayesinde eğer bir Huawei akıllı telefon kullanıyorsanız Supercharge destekleyen bu özelliği direkt olarak bilgisayarın üzerindeki yuva ile beraber gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki biz daha test etmedik ama Huawei 9,5 saatlik bir Full HD video izleme süresini cihazın içerisindeki bataryayla kullanıcılara sunduğunu belirtmiş. Oldukça taşınabilir bir model. Yaklaşık 1,5 kilogramlık bir ağırlığı var. Ondan da bahsetmiş olayım. Zaten henüz kullanmaya başlamadım. Önümüzdeki günlerde daha detaylı bir inceleme videosu kanalımızda olacak. Sizin Huawei MateBook D ve akıllı telefon entegrasyonu ile ilgili sunmuş olduğu yazılım özellikleri ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.